E G R valfi. Bu gerek var mı buna yoksa teknoloji manyaklığı mı? Bugün bunu konuşacağız. Ve aynı zamanda Clio üçün E G R'sini değişeceğiz. Şimdi bunun piyasaya çıkma amacı birçok insanın bildiği üzere, bilmeyenler için ben söyleyeyim, emisyonu iyileştirmek için bu ortaya atıldı. bin dokuz yüz yetmişlerde ilk önce benzinli arabalarda kullanıldı. Ardından dizel araçlarda N O X gazını azaltmak için kullanılan bir teknoloji. Nasıl kullanılıyor? Buna da bir değinelim. Çünkü birçok insan E G R nasıl değiştirilir adı altında video çekiyor. Ancak bunun ne işe yaradığını teknik olarak bilmiyor. Ya da biliyorsa da sallayarak cevap veriyor. Ö G R yani E G R valfi egzoz gaz resirkülasyon, yani geri e, kazanım gibi bir şey. Bu yanmış olan egzoz gazlarının yeniden silindirin içerisine manifold yoluyla yeniden silindirin içerisine gönderilmek üzere tasarlanmış bir parça. Bunun tek bir faydası var. Bu da doğa için, çevremiz için N O X gazının, yani zararlı ozon tabakasına zarar veren o gazın azaltılması için kullanılan bir parça. Normal şartlarda kilometre bazına iki yüz miligram, üç yüz miligram kadar N O X gazı salgılanan bir motorda eğer E G R valfi kullanılırsa bu altmış yetmiş miligramlara kadar geriliyor, sıfırlamıyor. Hiçbir motorda N O X gazını sıfıra indiremezsiniz. Ee, bu N O X gazı zaten aşağıya düşsün diye de belli başlı şeyler kullanılıyor. Bu yine egzoz borusunun üzerine koyulan, e, adını unuttum, şuraya korum. Adını unuttum sadece. Böyle parçalar kullanılıyor. Amaç yanmamış gazları yakmaya çalışmak. İşte emisyonu daha da iyileştirmek. İşte bu Euro bir, Euro iki, Euro üç, Euro dört, Euro beş, Euro altı bu yani. Bunu iyileştiriyorlar, satıyorlar, iyileştiriyorlar, satıyorlar. Şimdi bugün hem bu parçayı değiştireceğiz. Değiştirirken de böyle teknik bilgiler vereceğiz. Hem parçayı sökelim hem de konuşalım. Sökmüş olduğumuz E G R valfi burada. Genelde hemen bu emme manifoldunun yakınlarında bir yerde görürsünüz bu parçayı ve sökülmesi e, kolay yerlere koyarlar bunu genelde. Çünkü sık sık arıza yaptığı için. Şimdi tam da konu oraya gelecekti. Neden? Şimdi evet, belki doğa için, çevremiz için bu E G R valfi çok faydalı bir şey. Ancak aracın motor performansı konusunda olsun, parça sürekli bozuluyor, işte o konuda olsun. Ee, bunu biliyorsunuz, iptal edenler var vesaire, bir sürü sebepten dolayı kapatanlar var, yazılımını silenler var, hatalarını vesaire. Ee, peki bu E G R valfi her zaman mı faydalı? Bunu konuşmak lazım aslında. Neden insanlar bunu iptal ediyor? Yasak mı? Evet. Birincisi E G R valfini iptal etmek yasak. İkincisi iptal edebilirsiniz, hiç problem değil. Bunu buradan çıkarayım. Bir de öyle konuşmaya devam edeceğiz.
Şimdi bu bakın şöyle yere bir kez yere döktüm mü çevre dostu arkadaşlar başlıyor konuşmaya. Yok o yere dökülür mü? Yok onda şu var. Yok onda bu var. Ağacın dibine dökeyim de kurusun. Ben geldim. Şimdi bakın. Bu normalde bunun içinden sadece egzoz gazı geçiyor. Tamam mı? Ee, havayla karışık. İşte tabi bunun teknik bilgilerine inmeye gerek yok. Şimdi ee, insek mi la? İnelim lan. Nasıl YouTube'da böyle bir video yok. Bari biz anlatalım. Şimdi evrende enerji vardan yok, yoktan var edilemez. Böyle bir ilke var. Tamam mı? Siz silindirin içerisine ne gönderiyorsunuz? Hava, yakıt karışımı. Bu hava yakıt karışımı yandıktan sonra dışarı çık- çıkıyor. Çıkarken karbondioksit, N O X ve e, beraberinde diğer gazları çıkarıyor. Su buharı çıkarıyor. İşte o su buharı, görüyor musun? İşte su buharı E G R valfin içinde tıkanıp kalıyor. Önü böyle paslanıyor, maslanıyor. E G R valfi dediğimiz olay işte bu kadarcık. Şimdi devam ediyoruz. Ben çekimlerimi her zaman kapının önünde yaptığımı söylemiştim size. Kapının önünde bu tamir işleri siz de yapabilirsiniz. Yani servise vesaire. Bu yüzden para ödemenize gerek yok. Zaten bir videoda bununla alakalı yaptım. Eski araba satın almak için çok nedenimiz var. Bu da parçaları kendimiz değiştirebiliyoruz. Bu o video atıfta olsun. Ee, E G R valfi sadece çevre için gerekli. Onun dışında bize her zaman bir performans düşüklüğü, iki tıkanıklık, üç manifoldda e, krom bağlaması böyle. Bak bunların aynısı manifoldda da var. Şu an manifoldu sökeyim. Aynısı onun içinde de var. E G R valfi tek bir şeye faydası var, çevreye. Onun dışında her şeye zararı var. Aracın performansını da düşürür. Kromlar bağlar. Silindire zarar verir. Motora zarar verir. Yani bunun aslında arabanın motoruna, performansına, yakıtına, hiçbir şeyine faydası yoktur. Bu sadece N O X gazını yüzde yetmiş oranında azaltmaya yarar. yetmiş mi yapıyor? altı, ya yüzde yetmiş oranında, evet. yüzde yetmiş oranında N O X gazını azaltmak için kullanılan bir parça. Ee, sık sık arıza vermesi normal. Bunu iptal ettiğinizde, bunu kapattığınızda, kaldırdığınızda zaten muayeneden geçemiyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Bunu da böyle kenara koyalım. Şimdi bizim bunda başka bir problemimiz var. Bunu çok kolay söktük. Bak üç tane vidası var. Bak göstereyim size. Bunu kendi kapınızın önünde, yani en cahil adam bile bunu yapabilir. Bak onluk. Tamam mı? Onluk. üç tane civatası var. Şöyle. Bu onluk üç tane civatayı şey yapıyorsunuz. Söküyorsunuz. Yerine yenisini takıyorsunuz. Bunu takması çok kolay. Sökmesi kolay. Takması kolay. Şimdi ben bunu sökmesini takmasını anlatmayacağım. <laughs> Önemli değil yani bunlar. Bize bu gerekli mi gereksiz mi bu lazımdı. Bugün buna değindim.
Normal şartlarda bu E G R valfini yerine takması üç beş dakika. Hadi söktün taktın biraz acemisin, yarım saatte bunu takabilirsin. Ancak bunu daha önce takan kişi vidayı biraz fazla sıktığı için vida kesildi. Ve bu içerideki kalan vidayı da bir düz tornavidanın kafasını çekiçle beraber o içeride kalan vidaya vuruyorum ve orada diş açıyorum. Daha sonra elimle görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş o açmış olduğum dişi görerek çevirerek dışarıya çıkarmaya çalıştım. Şimdi onu izliyorsunuz ve onun ardından takma işlemi zaten söylemiş olduğum gibi üç tane civata ve bir tane elektrik kablosu.